A'dan Z'ye tüm güzellik işlemlerinizi yaptırabileceğiniz Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde bugünlerde inanılmaz indirimler sizleri bekliyor efendim. Hem Edmonton hem de Stoke Newington şubelerine uğrayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Estel World'ün Stoke Newington şubesine geldik efendim. Yanımızda da bu işletmenin yöneticisi, güzellik uzmanı Ayşe Dirik bizlerle birlikte. Neyi konuşacağız? Tabii ki Christmas ve yeni yıl indirimlerini konuşacağız. Yani bu dönemde bu şubeye, hatta diğer şubeye de gittiğinizde hangi fiyatlara, hangi tedavilerden yararlanabileceksiniz? Bununla birlikte tabii ki yeni gelen ürünler de varmış. İsterseniz yeni gelen ürünlerden bahsedelim. Sonra şu döneme ait özel fiyatları konuşalım.
Hoş geldiniz. Yeni gelen ürünlerde beyazlatıcı, yani bölgesel olarak beyazlatıcı yapıyoruz.
Beyazlatıcı.
Evet. Ve iğnesiz, ağrısız botoks yapıyoruz.
Geçtiğimiz haftalarda Saniye Hanım'ın benim üzerimde denediği mi?
Evet evet sizin üstünüzde denediydi, evet. Çünkü çoğu insan böyle iğne yaptırmaktan falan korkuyor. Onun biraz daha acısı daha az olduğu için şu an o ürünleri kullanıyoruz. Ve kendimize ait sadece bizde bulunan bir product'la bölgesel beyazlatma yapıyoruz. Lazersiz, ağrısız, iğnesiz, acısız.
Bu bazı bölgelerde renk değişimi oluyor, koyulaşma oluyor.
Evet.
Onun için mi olan bir ürün?
Örnek koltuk altı, bacak aralarında, diz kapaklarında, dirseklerde siyahlaşmalar oluyor, koyulaşmalar.
Evet.
Onları açıyoruz.
Evet. Birkaç seans mı gerekiyor onun için yoksa tek seans mı?
Tek seansta açılabiliyor. Eğer ki tam anlamıyla açılmadıysa ikinci seansı yapıyoruz.
Evet.
Onun dışında lazer olmazsa olmazımız, cilt bakımları. Şu an büyük offerlarımız var. Christmas'a, yeni yıla özel paketlerde indirimler var. altı yüzlük paketleri dört yüz pound'a indirdik. sekiz seans full bacak, bikini, koltuk altı. Cilt bakımları kırk pound'dan başlıyor. G beş yağ kırma çok popüler şu an. Çünkü bayanlar genelde kilo verdikleri zaman ama bölgesel veremiyorlar. Oralarda çok iyi sonuçlar alıyoruz. Bacak, bel, kol sarkmalarında, yırtıklarda, ödemlerde, selülitlerde. Normalde bir pound elli peni ama şu an bir pound yirmi beş peni. Eğer ki paket olarak almak isterlerse sekiz seans üç yüz pound.
bir pound yirmi beş pen dediğiniz nedir tam olarak?
Dakikası.
Dakikası.
Normalde bir pound elli peniye yapıyoruz.
G beşten mi bahsediyoruz?
G beş, evet.
Evet. Bu kaç dakika kalması gerekiyor peki?
Onu müşterinin vücuduna göre bazılarında yarım saat yapıyoruz, bazılarında kırk dakika, bazılarında elli, bir saate kadar çıktığımız var. Bir buçuk saat yaptırmak isteyenler var. Ağrısız bir işlem ve kesin sonuç veriyor.
Öyle mi?
Evet, selülitlerde özellikle çok iyi sonuçlar alıyoruz yağ kırmada.
Bölgesel incelmede, örnek kilo verebiliyor ama bacak kısımlarında veremiyor. G beş o bölgelerde çok etkili oluyor. Masaj yoluyla yağ kırma.
Harika. G beş diyorsunuz. Dakikası bir yirmi beş, yani bir pound yirmi beş peni.
Şu an bir yirmi beş.
Yani yarım saatlik bir şey yaptırdığında ortalama aşağı yukarı kırk pound'a falan geliyor.
Ama yani paketlik almak otuz yedi pound falan yapıyor. Ama ki eğer ki daha böyle uygun fiyata almak isterseniz paket olarak veriyoruz. sekiz seansını üç yüz pound'a veriyoruz. İstediğiniz zaman, istediğiniz dakika kullanabiliyorsunuz. İsterseniz o paketi sekiz seansı iki haftada da bitirebilirsiniz. Bir ayda da bitirebilirsiniz. Yani size kalmış bir şey.
Ama mutlaka sonucu görecekler diyorsun.
Mutlaka sonucu görüyorlar ama yani buna düzenli olarak gelmeleri lazım. Her hafta bir gün ya da iki gün.
Evet. Yani efendim Ayşe Hanım diyor ki iki bin yirmi dörde yepyeni bir vücutla girmek istiyorsanız mutlaka Estel World'e gelebilirsiniz. Şu an bulunduğumuz yer zaten Stoke Newington'da. Onun dışında efendim?
Botokslarda, filada, makroblading kaşta, renklendirmede büyük indirimlerimiz var. Botoks and fila'yı kombine bir şekilde iki yüz seksen pound'a indirdik. Ama sadece mezoterapi yaptırmak isterim derseniz, botoks yaptırmak istiyorum derseniz yüz seksen pound, mezoterapide yüz pound. Fila'da zaten genelde sizin ölçülerinize bağlı, yani kaç milim gideceğine bağlı.
Yani dolgu diyoruz tabii buna.
Bu.
Aynen.
Evet, kaşta normalde iki yüz elli pound'tu, şu an yüz elli pound'a indirdik.
Yeni yıl indirimleri Estel World'de sizleri bekliyor efendim.
Bayağı indirim var.
Başka?
C O iki yapıyoruz.
O nedir?
Fractional laser.
O nedir efendim tam olarak?
Çatlaklarda, lekeli ciltlerde tedavi amaçlı lazerle yapıyoruz. Kilo kaybında oluşan çatlaklar, yırtıklar, onların tedavisi fractional laser diyoruz ona.
Ki o etkili bir şey mi? Çünkü ben biliyorum birçok kadının bu konuyla ilgili şikayeti oluyor. Hı hı. Özellikle doğumdan sonra bir de dediğiniz gibi hızlı kilo alıp vermeden dolayı oluşan çatlakların giderilmesi kaç seanslı oluyor ya da gerçekten gözle görülür bir sonuç alınıyor mu?
İlk seansta gözle görülür bir sonuç alıyor ama tamamen gitme ilk seansta olmuyor. Tabii, Tabii ki bunun için iki üç seans alması gerekiyor.
Aynen. Bir de çatlağın derinliğine göre herhalde.
Evet, güneşte oluşan lekelerde çok iyi. Tam da mevsimi. Zaten yaz aylarında C O iki yapmıyoruz. Ee, kış aylarında daha çok yapıyoruz. Güneşin olmaması gerekiyor. Akne izlerinde, çok geniş porlarda, yani gözeneklerde daraltmak amaçlı yapıyoruz. Bununla birlikte işte bel, boyun fıtıklarında tedavi yapıyoruz. Çok profesyonel bir şekilde, e, osteopat masajı yapıyoruz.
Yani bünyenizde osteopatınız var.
Kemikler. Tabii. Osteopatta çok iyi başarı aldık. Yani bastonla gelip buradan bastonu atıp koşa koşa giden insanlar oldu.
Yani işinde uzman bir isim herhalde.
Tabii genelde de Londra'nın insanlarında daha çok bel fıtığı, boyun fıtığı, çünkü güneşin olmaması, insanların ağır bir şekilde çalışması bunları tetikliyor. O işlemleri de yapıyoruz. Eğer ki bu sıkıntıları olan insanlar bizimle kontağa girebilirler. Onun dışında ağrılar için akupunktur yapıyoruz. Ee, sıcak kupalar vuruyoruz bölgesel.
Boyunda, belde, kolda nerede ağrı varsa. Donuk omuz tedavisi yapıyoruz.
Vallahi ben birçoğunu ilk defa duyuyorum. Şimdi biz genelde Estel World güzellik merkezlerine gittiğimizde hep eğitimlerden bahsediyoruz ama tabii eğitim veren bir kurumun yanında efendim her zaman da bir güzellik merkezi olduğunu vurguluyoruz. A'dan Z'ye birçok işlem yapıyormuşsunuz. Bu dönemde de birçok indirim mevcut.
Evet, işlemlerimizi de gerçekten profesyonel ekiple yapıyoruz. Yani botokslarımızı doktorlarımıza yaptırıyoruz. Osteopat masajını bunun üzerinde uzman olan yirmi bir senelik çalışanımıza yaptırıyoruz. Microblade'in yine öyle. Nebahat Hanım yapıyor. Uzman ekibimizle birlikte herkesi Estel World'a bekliyoruz. Bütün her şeyde, her konuda onlara yardım etmeye varız. Çok da büyük indirimlerimiz var. Onlardan da faydalanmalarını istiyoruz.
Şimdi efendim şimdi yanımızda devamlı müşterilerinden birisi Gamze Hanım bizlerle birlikte. Gamze Hanım, yüzünüzden görüyorum ki gayet mutlusunuz. Sık sık geliyorsunuz herhalde buraya.
Evet, gayet güzel geçti. Tabii ki her zaman e, cilt bakımı için, G beş, e, lazer için olsun. Her zaman geliyoruz. Çok da memnunum. Herkese tavsiye ederim. Güler yüzlü hizmet, arkadaşlarımız gayet samimi, içten, gayet profesyoneller. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Herkese de tavsiye ediyorum.